Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bir hesap çekilişiyle karşınızdayım. Evet, yanlış duymadınız, hesap çekilişi. Öyle büyük değil. mister P var, Jackie var işte. Jackie yirmi rütbe, bayağı iyi. Böyle işte bu arada şey, hmm, hesabın ismini e, bir hes- bu arada bir hesap çalınmıştı. Geri aldım. Hmm, Hesap ismi maalesef böyle değişmiyor. Geri aldım ama şey, sıkıntısı yok yani, başka kimse giremiyor. Öyle yani. Şurada oranlarını göstereyim. Oranı iyi. Bu, böyle oranlar. Öyle yani mister P var. Jesse var yirmi rütbemde. Öyle bu kısa bir video zaten, çekiliş videosu. Şimdi öyle işte. Ne desem. Bu arada bin dokuz yüz altmış sekiz kupa. Dynamike alacak. Ben bunu kasmayacağım daha ya. Şey, hesabı alan zaten kasarım. Şimdilik bu video bu kadar olsun. Ee, videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Katılıyorum diye. Hashtag katılıyorum diye. Hoşçakalın. Görüşürüz.